O gecede yılbaşı gecesi olduğundan o fetih gecesine gitmeyeceksiniz. Fetih gecesini anca fethettiğiniz bir yer olursa, bir gönülleri fethederseniz, gönül fatihi olursanız, beden ülkesini fethederken, dünya ülkesinden de İslam ülkesini kuşatırsanız, o zaman fetih gecesi kutlayın. Yani yılbaşı gecesi başınıza bela yağacağından korkun, ışıklarınızı söndürün, dualarınıza, televizyonlarınızı açmayın. Sizin protestonuz bu olsun. Sizin tepkiniz bu olsun. Siz onlara uymadık, biz onlara muhalefet ettik ya Resulallah diyerek karşısına varmayı nasip eylesin Allah. En azından birine uymayın. Bir gecenizi Allah ve Resulüne yatsı namazından sonra kılın ve yatın. Onlara uymayın. Belki başımıza taş yağacak. Hiç olmazsa o helak olurken niyetlerimize göre haşrolacağız. Elbette buğz ediyoruz. Elbette gücümüz yok. Yani büyümeye, güçlenmeye çalışacağız. Onlara bu zilleti, bu fuhşiyattan, bu kötülükten, orada alkol selleri içinde yıkanırken, şurada fetih gecesi kutlayıp, onlar gibi eğlenceye daldığımızda Allah muhafaza eylesin, helak oluverir korkusu, endişesi içerisinde olacağız. Yaşamayacaksınız, yapmayacaksınız. Değil mi? Heva ve hevesinize gem vuracaksınız. Heva ve hevesinizi dünya zevklerinden, arzularından uzaklaştırıp alet edindireceksiniz elinize. Aletiniz olacak dünya ve dünyalık ama amacınız ahiret olacak. İşte o zaman sizin adınız Müslüman, o zaman sizin adınız yiğit olacak. Müslüman yiğitler olacaksınız, Müslüman erenler olacaksınız. Aksi takdirde kendi kendinizi heba edip kendi kendinizi yiyip bitireceksiniz. Biz günün teknolojisini kuşanıp ahireti bulanlardan eylesin Allahu Teala. Cümle Müslümanlara bakıp ibret alma ve bu kötülükleri kendi gücümüzle değil Allah'ın gücüyle yıkmamızı nasip eyle diye dualar edeceğiz. Biz hak ve hakikat eri olacağız. Er demek sakallı bıyıklı demek değil. Erlik Allah'a kulluk demek. Erlik aklı başında Allah'ı bilen, Resulullah'a tabi olan kimse demektir. Bunu kuşanacağız. Erlik can alan değil, canın önüne canını siper yapan olacağız. Can önüne can siper edeceğiz. Yani birisinin hayatını muhafaza ederken can verirsek işte o zaman adımız şehit olacağız.
Yani kendi nefsimiz için değil. Hazreti Ali'yi herkes sever, Keremallahu veçheyi sözde, fakat onun gibi yaşamaz hiç kimse. Yahu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i yaşayacağız. Ali Keremallahu veçheyi yaşayacağız. Düşmanı sırtını yere getiriyor, tükürdü diye kaldırıp Allah'ın Resulü'nün yanına götürüyor. İşte yiğitlik budur. Az önce Allah için öldürecektim, tükürdün nefsim için öldüreceğimden korktum diyor. O yüzden götürüp gidiyor. Şimdi biz nefsimize yapılanı affetmeyiz. Allah'ın dinine karşı efendim gece sokaklarda efendim kötülük yapanlara dua bile etmeyiz. Beddua ederiz. Zaten adamı Allah vermiş belasını, içki içiyor, sokakta köşe başı bekliyor. Ne yapacaksın beddua edip de? Ona beddua etmek, Allah belanı versin demek, orada o çukurda devam et demektir. Onu kuvvetlensin, ona çöreklensin, onlar çoğalsın demek. Onlara hidayet, yani ateşlerine su dökmek lazım. Ateşlerine benzin dökmeyeceksiniz. Gördüğünüz kötülüklerde eğer değiştiremiyorsanız, gücünüz yetmiyorsa, buğuz ederken Ya Rabbi, Ya Rabbi ben bunun fikrine acıyorum. Buna hidayet bahşeyle. Ben biliyorum ki aklı basmıyor. Ben biliyorum ki aklı çalışmıyor. Kafası çalışmıyor bu içki içenin. İçse kendi parasıyla rezil olur mu ya? Yani akıllı olsa kendi para vererek rezil rüsva olur mu ya? Akılsız işte. Aklı yok yani. Akılsız kimse. Akıllılara bakın. Allahu Teala'nın kullarına öyle dua edeceğiz. Yani Allahu Teala'nın hani güzelce ne buyuruyor ya, Rabbi Zülcelal Hazretleri'nin izniyle söylediğimiz sözleri tekrar edeceğiz. Efendi, efendi derler ama efendi kusurları örtendir. İnsanlara özgürlüğü bildiren, öğreterek kölelikten özgürlüğe götürendir. Efendi, hadim, hizmet edendir. Hakkı hakikati bildiren, hakka götürüp batılı yok edendir. Efendi, hevayı hevesi bitiren, dünyayı eline araç edindiren, Allah ve Resulünü amaç edindirendir. Allah ve Resulünün yolunu gösterenler, emirül alemin değil, hadimül alemindir. İşte bu sırrın sahibine efendi denir. Mesajımız alameti farika, alemi insana, alemi dünyayadır. Aşkımız yüce Allah'a, sevdamız yüce Mevla'yadır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. O gecede yılbaşı gecesi olduğundan o fetih gecesine gitmeyeceksiniz. Fetih gecesini anca fethettiğiniz bir yer olursa, bir gönülleri fethederseniz, gönül fatihi olursanız, Beden ülkesini fethederken dünya ülkesinden de İslam ülkesini kuşatırsanız o zaman fetih gecesi kutlayın. Yani yılbaşı gecesi başınıza bela yağacağından korkun, ışıklarınızı söndürün, dualarınıza, televizyonlarınızı açmayın. Sizin protestonuz bu olsun. Sizin tepkiniz bu olsun. Siz onlara uymadık, biz onlara muhalefet ettik ya Resulallah diyerek karşısına varmayı nasip eylesin Allah. En azından birine uymayın. Bir gecenizi Allah ve Resulüne yatsı namazından sonra kılın ve yatın. Onlara uymayın. Belki başımıza taş yağacak. Hiç olmazsa o helak olurken niyetlerimize göre haşrolacağız. Elbette buğz ediyoruz. Elbette gücümüz yok. Yani büyümeye, güçlenmeye çalışacağız. Onlara bu zilleti, bu fuhşiyattan, bu kötülükten, orada alkol selleri içinde yıkanırken, şurada fetih gecesi kutlayıp, onlar gibi eğlenceye daldığımızda Allah muhafaza eylesin, helak oluverir korkusu, endişesi içerisinde olacağız. Yaşamayacaksınız, yapmayacaksınız. Değil mi? Heva ve hevesinize gem vuracaksınız. Heva ve hevesinizi dünya zevklerinden, arzularından uzaklaştırıp alet edindireceksiniz elinize. Aletiniz olacak dünya ve dünyalık ama amacınız ahiret olacak. İşte o zaman sizin adınız Müslüman, o zaman sizin adınız yiğit olacak. Müslüman yiğitler olacaksınız, Müslüman erenler olacaksınız. Aksi takdirde kendi kendinizi heba edip kendi kendinizi yiyip bitireceksiniz. Biz günün teknolojisini kuşanıp ahireti bulanlardan eylesin Allahu Teala. Cümle Müslümanlara bakıp ibret alma ve bu kötülükleri kendi gücümüzle değil Allah'ın gücüyle yıkmamızı nasip eyle diye dualar edeceğiz. Biz hak ve hakikat eri olacağız. Er demek sakallı bıyıklı demek değil. Erlik Allah'a kulluk demek. Erlik aklı başında Allah'ı bilen, Resulullah'a tabi olan kimse demektir. Bunu kuşanacağız. Erlik can alan değil, canın önüne canını siper yapan olacağız. Can önüne can siper edeceğiz. Yani birisinin hayatını muhafaza ederken can verirsek işte o zaman adımız şehit olacağız. Yani kendi nefsimiz için değil. Hazreti Ali'yi herkes sever keremallahu veçheyi sözde, fakat onun gibi yaşamaz hiç kimse. Yahu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i yaşayacağız. Ali keremallahu veçheyi yaşayacağız. Düşmanı sırtını yere getiriyor, tükürdü diye kaldırıp Allah'ın Resulü'nün yanına götürüyor. İşte yiğitlik budur. Az önce Allah için öldürecektim, tükürdün nefsim için öldüreceğimden korktum diyor.
O yüzden götürüp gidiyor. Şimdi biz nefsimize yapılanı affetmeyiz. Allah'ın dinine karşı efendim gece sokaklarda efendim kötülük yapanlara dua bile etmeyiz. Beddua ederiz. Zaten adamı Allah vermiş belasını, içki içiyor, sokakta köşe başı bekliyor. Ne yapacaksın beddua edip de? Ona beddua etmek, Allah belanı versin demek, orada o çukurda devam et demektir. Onu kuvvetlensin, ona çöreklensin, onlar çoğalsın demek. Onlara hidayet, yani ateşlerine su dökmek lazım. Ateşlerine benzin dökmeyeceksiniz. Gördüğünüz kötülüklerde eğer değiştiremiyorsanız, gücünüz yetmiyorsa, buğuz ederken Ya Rabbi, Ya Rabbi ben bunun fikrine acıyorum. Buna hidayet bahşeyle. Ben biliyorum ki aklı basmıyor. Ben biliyorum ki aklı çalışmıyor. Kafası çalışmıyor bu içki içenin. İçse kendi parasıyla rezil olur mu ya? Yani akıllı olsa kendi para vererek rezil rüsva olur mu ya? Akılsız işte. Aklı yok yani. Akılsız kimse. Akıllılara bakın. Allahu Teala'nın kullarına öyle dua edeceğiz. Yani Allahu Teala'nın hani güzelce ne buyuruyor ya, Rabbi Zülcelal Hazretleri'nin izniyle söylediğimiz sözleri tekrar edeceğiz. Efendi, efendi derler ama efendi.